Herkese merhaba arkadaşlar. W B Grup kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T C L L yedi'yi inceleyeceğiz. Telefonumuzun tasarım özelliklerini, teknik özelliklerini ve kamera özelliklerini birlikte anlatacağız. Videomuza geçmeden önce telefonumuzun kutu açılımını sağlayalım. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Kutumuz gayet, e, sade bir şekilde bize geldi. İğne yardımıyla şu üst tarafındaki jelatini açacağım. Evet, jelatinimi üzerinden kaldırdım. Daha sonra şurada bir yapışkanı var. Onu da çıkaracağım. Evet, yapışkanını da kaldırdım. Bu şekilde açılıyor kutumuz. Bizi telefonumuz karşılıyor. Daha sonrasında içerisinden bataryamız çıkıyor. Bu şekilde, e, telefonumuzun arka kapağı, kullanım kılavuzumuz, garanti belgemiz, bir adet adaptörümüz ve şarj etmek için bir kablomuz çıkıyor içerisinden. Evet, e, kutu açılımını sağladık. Şimdi ise bütün, e, aksesuarlarımızı cihazımızın yanına koydum. Bu telefonumda değinmek istediğim bir konu var. E, çoğu cihazda göremediğimiz bir özellik var. Telefonumuz değişebilir batarya ile geliyor. Ve arka kapağımız çıkartılabiliyor. Cep telefonumu poşetin içerisinden çıkartıyorum. Telefonuma takıyorum. Ve telefonumu kullanıma hazır hale getirdim. Ekranı da çıkartalım. Telefonumuz bir yandan açılsın. Ben de size o arada tasarım bakımından telefonumu anlatayım. Telefonumuzun sol kısmında Google Asistan'a daha hızlı bağlanabilmek için bir tuşumuz var. Sağ kısmında ise güç tuşumuz ve ses açma kapama tuşumuz bulunuyor. Üst kısmına baktığımızda ise üç nokta beş milimetrelik jack girişimiz bulunuyor. Alt kısmında ise mikro şarj girişimiz vardır. Evet, bu arada telefonumuz, e, açıldı. Başlat diyorum. Atla diyorum. Bunları da çevrim dışı kuracağım.
Evet, ben telefonumu burada kurarken size bir yandan anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Telefonumuzun arka kapak kısmına baktığımız zaman ise sol üst kısımda bir kameramız bulunuyor. Hemen onun çaprazında ise T C L logomuz vardır. Arka kapak kısmında değinmek istediğim bir diğer konu şu arkadaşlar. E, böyle tırtıklı bir yapısı vardır. Bu da telefonumuzun elimizden kaymasını önler. Cihazımızın boyuna baktığımız zaman ise yüz kırk altı nokta bir milimetrelik bir boyu vardır. Eni yetmiş bir nokta altı milimetredir. Kalınlığı dokuz nokta dokuz milimetredir. Ağırlığı ise yüz altmış sekiz gramdır. Şunu da söylemeden es geçmeyeyim. Gövde malzememiz kapak ve çerçeve olmak üzere plastiktir. Telefonumuzun ekrana baktığımızda ise I P S L C D ekran teknolojisiyle beş nokta beş inçlik bir ekran boyutu bizi karşılıyor. Ekran çözünürlüğümüz yedi yüz yirmiye bin dört yüz kırk piksel iken altmış hertzlik ekran yenileme hızımız bulunuyor. iki yüz doksan üç P P I piksel yoğunluğumuz vardır. Ekran özelliğimiz de multitouch'tır. Cihazımıza şöyle genel olarak baktığımız zaman Android on işletim sistemine sahiptir. Buna ek olarak çift hat destekliyor. altmış dört bit işlemci mimarisi bulunuyor. RAM'ine baktığımız zaman ise iki gigabayt RAM'e sahip olduğunu görüyoruz. on altı gigabayt ve otuz iki gigabayt olmak üzere iki depolama seçeneği bulunuyor. Fakat ekstra olarak hafıza kartı kapasitesi vardır. E, bu da yüz yirmi sekiz gigabayttır. Batarya bakımından telefonumuza bakalım. üç bin miliamperlik batarya kapasitesi bulunuyor. Hızlı şarj desteğimiz bulunmuyor maalesef arkadaşlar. T C L L yedide beş G bulunmuyor. Aynı şekilde bu telefonumuzda parmak izi okuyucumuz da yoktur. Son olarak telefonumuzun kamera özelliklerine değineceğim. Şimdi geçelim kameramıza. Biraz önce tasarımına değindiğim zaman gördük arkadaşlar. Tek kamerası vardır ve flaşı bulunuyor. Kameramız sekiz megapikseldir. Optik görüntü sabitleyicimiz yoktur. H D R, panorama, zamanlayıcı, dört elementli lens ise kameramızın özelliklerindendir. Diyafram açıklığımız f iki nokta sıfır iken bir bölü dört inç kamera sensör boyutumuz vardır. Video kayıt çözünürlüğümüz ise bin seksen pikseldir ve otuz F P S F P S değerimiz vardır. Ön kameramıza bakalım hemen. beş megapiksellik bir kameramız vardır burada. f iki nokta iki diyafram açıklığına sahiptir. Sanal flash, zamanlayıcı ve üç elementli lens de ön kameramızın özelliklerindendir. Video kayıt çözünürlüğümüz ise arka kameradaki gibi bin seksen pikseldir. Evet arkadaşlar, ben size telefonumuzun özelliklerini anlatırken açtım. E, içi bu şekildedir. Aynı zamanda çıkış yılımız Aralık iki bin yirmidir. Bu cihazı düşünen kişiler için kısa bir tanıtım gerçekleştirdik arkadaşlar. Memnun kaldıysanız eğer videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca değinmek istediğim bir diğer konu var. Uzun bir süredir faaliyette olan web sitemiz var arkadaşlar. İstanbul İthalat ismi. Açıklama kısmında bu sitemizin linkini bırakacağım. Çok fazla çeşitli, e, teknolojik vesaire ürün bulunuyor. Hem de çoğu ürün yarı fiyatıyla. Göz atmak isterseniz dediğim gibi aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.